Merhaba arkadaşlar, sitemizdeki yaprak testlerin indirilmesinde problem yaşayan arkadaşlarımız varmış ve bunlar nasıl indirilebileceklerini soruyorlar. O yüzden bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şimdi sitemize giriş yaptığınız zaman buradan tabi 5, 6, 7 ve 8. sınıf yaprak testlerden hangisine girerseniz girin benzer mantıkta olacaktır bunlar. Şimdi bakın burada 8. sınıf örneğin ya da 7. sınıf fark etmez. Yani 7. sınıftan açtım. Tam sayılar yaprak test kısmına tıkladım. Örneğin yaprak test 1'e bakacağım. Şu şekilde bakın açıldığı zaman şu testimizin ön izlemesi, şu kısım ön izlemesi, bu bir resim. İndir 1 ve indir 2 linklerimiz var. Burada tabi indirme işlemini yapabilmeniz için üye olmanıza gerek yok. Burada sadece cevap anahtarlarını görüntüleyebilmeniz için üye olmanız gerekiyor. Şimdi burada isterseniz tabii ki üye girişini buradan da tabii buradan yapıp yine de cevap anahtarlarını da kontrol edebilirsiniz tabii ki. Ben şimdi üye girişi yapmadan direkt indirmeye tıklıyorum. İndir bir linkine tıkladığımız zaman Google Drive linkinden bir ön izlemenin açıldığını görüyorsunuz. Şu şekilde açıldığı zaman isterseniz testi indirmeden bu şekilde de çözebiliyorsunuz. Ama bilgisayarınıza indirmek istiyorsanız bakın şurada alt tarafta indir butonu var. İndir butonuna tıkladığınız zaman bunun indiğini şu şekilde görüyorsunuz ve burada bakın şu yere, yani klasörde göstere tıkladığınız zaman da burada bu dosyanızın PDF formatındaki dosyasına ulaşmış oluyorsunuz. Bu yaprak test 1'in Google Drive linkine yüklenmiş linkiydi. Şimdi bir de indir 2 linkini inceleyelim. Bu da Yandex linki. Bakın şu şekilde. Burada yine görüntüle deyip şu şekilde Yandex üzerinden görüntüleme yapabilirsiniz. Ancak burada indirmek istiyorsanız da şurada indire bastığınız zaman burada bu şekilde uyarılar çıkarsa da tabii ben robot değilim dersiniz ve şu anda indirme işleminiz gerçekleşecek. Eğer gerçekleşmediyse tekrar indire tıklayaraktan bakın şuraya geldiğini görüyorsunuz. Biraz önce inmişti zaten aslına bakarsanız. İndiremediyseniz de tekrar bu şekilde indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.